Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi size birkaç sorumuz var. Ee, aslında herkesin merak ettiği nasıl güzellik uzmanı olurum sorusunu size yöneltmek istedik.
Evet. Güzellik uzmanlığı eğitim programı yaklaşık dört buçuk ay sürmektedir. Eğitim programının içinde ders başlıklarımız profesyonel makyaj, cilt bakımı, epilasyon ve vücut bakımıdır. Bu programı başarıyla tamamlayan kişiler güzellik uzmanlığı dördüncü seviye sekiz yüz yirmi altı saatlik bir kurs bitirme sertifikasına sahip olurlar. Bu belgenin avantajları hem çalışma yetkisi hem de ustalık denklik başvurularında kullanılabilmektedir. Aynı zamanda kurs başvurusu için on sekiz yaşın tamamlanması, yani on dokuzundan gün almış olmak gerekmektedir. En az, e, ilkokul diplomasına sahip olunması gerekmektedir. E, bu şartlara uyan herkes kurslara katılabilir. E, bu kadar açıklamamız yeterli galiba.
Peki hocam, e, bir de şöyle bir sorum var. Neden Eflatun Akademi?
Neden Eflatun Akademi? Bizim benzersiz olduğumuzu düşündüğümüz bazı, e, sınırlar var. Öncelikle biz eğitim programlarını biraz önce saydığım gibi, yani her derste, her branşta farklı öğretmenlerin dersleri, e, ele alışı, öğretmenlerimizin deneyimleri, bilgileri ve becerilerinden öğrencilerimizin yararlanması onlar için bir avantaj. Aynı zamanda dersliklerimizin sınırlaması da altı kişilik. Yani aslında özel birebir eğitim tarzında bir ilerleyişimiz var. Bu yüzden Eflatun Akademi'ye herkesi davet edebiliriz. Yani kayıt öncesinde bilgi alışverişi için, kendi kariyer planlarını daha ileri seviyeye taşımaları için onlara yardımcı olabiliriz. Bizim rehberliğimizden faydalanabilirler. Bu, herkesin duyurumuz olsun. Herkesi bekleriz.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.